Bugün yirmi bir Mart Dünya Down Sendromlar Farkındalık Günü. Bizler de Türkiye BEYAZAY Derneği Kocaeli Şubesi olarak bu anlamlı güne bir farkındalık katalım istedik. Dünyanın en tatlı insanlarını hep birlikte tanıyalım. Bizim için engelliler bugün yaşadıkları sorunları yarının yaşamamaları çok önemli. Bunun için önce engelli kardeşlerimizi çocuklarımıza tanıtmamız lazım. Ancak yaptığımız bir anket var ki sorunu apaçık gözler önüne seriyor. Gelin bu anketi birlikte izleyelim.
Genar'ın iki bin yüz kırk bir denek üzerinde yaptığı anket çalışmasında toplumun engellilerle ilgili yeterince bilgi sahibi olmadığı ortaya çıktı. Ankete katılanların yüzde yetmiş altı nokta sekizi daha önce bir engelli arkadaşı olmadığını, yüzde elli beşi engellilerle nasıl iletişim kuracağını bilmediğini, bununla birlikte iletişim kurma yollarını öğrenmek istediğini söyledi. Yine ankete katılanların yüzde ellisi engellilerle ilgili bir film seyretmediğini söyledi. Engellilerle ilgili herhangi bir kitap okumadığını ifade edenlerin oranı yüzde yetmiş dokuz. Böyle bir kitap olsa okumak isteyenlerin oranı ise yüzde elli oldu. Engellileri tanımaya veya anlamaya yönelik yayınların yetersiz olduğunu düşünenlerin oranı ise yüzde seksen üç oldu. Anket sonuçlarından da anlaşıldığı üzere engellileri tanımıyoruz. Tanımadığımız için anlamıyor ve hatta kimi zaman yok sayıyor, görmezden geliyoruz. Oysa ki Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde on ikisi engelli.
Ankette de gördüğümüz gibi toplumumuz engellileri tanımıyor. Toplumumuz engellileri tanımadığı gibi geleceğimizin teminatı olan yavrularımıza da tanıtamıyoruz. Bu soruları öğrencilerimize de sorduk. Dördüncü ve üçüncü sınıf öğrencileri neredeyse Down sendromları hakkında hiçbir şey bilmiyor. Şimdi onları dinleyelim.
yirmi bir Mart ülkemizde ve dünyada Down Sendromlar Günü olarak biliniyor. Sen bu konuda neler biliyorsun?
Bilmiyorum.
Hiç duymadın mı böyle bir şey? Down sendromu falan hiç duymadın mı?
Hayır, şimdi duyuyorum.
İlk defa mı duydun?
Evet.
Engellilik alanı olarak diye bir şey duydun mu? Yani bu Down sendromu bir engel, bir engellilikle ilgili bir şeydir diye bir bilgin var mı?
Hayır.
Hiç bilmiyorsun. Ee, yirmi bir Mart Down Sendromlar Günü ile ilgili herhangi bir bilgin var mı? Nedir bu Down sendromları?
Bilmiyor musun? Ee, Down sendromlarla ilgili bilgi edinmek ister misin peki daha geniş? Çevrende hiç böyle bir arkadaşla karşılaştın mı? Down sendromu hastası olan ya da engelliliği olan bir arkadaşınla? Olmadı. Peki, teşekkür ediyoruz sana da. yirmi bir Mart tarihiyle ilgili bir şey hatırlatıyor mu bu tarih sana?
Ee, Dünya Down Sendromlu Çocuklar Günü olduğunu biliyorum. Ee, otizm tipi bir çocuk hastalığı. Bence yani çevremizdeki Down sendromlu çocuklara yardımcı olmalıyız. Onları e, yani bizim gibi kabul etmeliyiz ve çevremizde onlara saygı duymalıyız. Bence bu toplum bilinci yani şu an çok şey değil, yani kimse önemsemiyor. Bence.
Peki Eymen, sence sen yeterli bilgiye sahip misin bu Down sendromu hakkında?
Ya ben de o kadar çok bir şey bilmiyorum ama yani.
Sadece öyle birkaç ufak bilgin var.
Evet.
Peki, öğrenmek ister misin Down sendromlar ne tür sorunlar yaşıyor?
Tabii ki yani.
Peki, teşekkür ediyoruz sana da. Down sendromlarıyla ilgili ne biliyorsun?
Yani e, bir rahatsızlık olduğunu biliyorum.
Ne tür bir rahatsızlık?
E, mesela normalde onlarla bizim aramızda bir farklılık yok. Mes e, bazı zamanları yüzleri farklı olabiliyor.
Hı hı.
E, gülüşleri veya sinirlenmeleri, ağlamaları, üzülmeleri farklı olabiliyor.
Onun dışında bir fark yok.
Evet, yok.
Peki yirmi bir Mart tarihinin Down sendromların farkındalık günü olduğunu biliyor musun?
Hmm, İlk defa duydum yani normalde bilmiyordum.
Ve öğrenmiş oldun, öyle mi?
Evet, öğrenmiş oldum.
Peki. yirmi bir Mart Down sendromu farkındalık günü ile ilgili ben de bir eğitimci olarak birkaç cümle ifade etmek istiyorum. Malumunuz o ki bütün dünyada ortak kaygıların, ortak değerlerin olduğu günler var. Bunlardan birisi de yirmi bir Mart. Tabii Down sendromu ile ilgili ne kadar bilgimiz var, ne kadar farkındalığımız var, bu konuda ciddi bir eksiğimiz olduğunu da söylememiz mümkün. Kendi adıma da böyle bir eksiğim olduğunu söylemek istiyorum. Bu bugün için, bu özel çocukların, bu bizim için çok renkli bir görüntüye sahip bu güzel çocukların ya da güzel insanların e, farkındalık gününe hepimizin katkı sunması gerekiyor. Onları hayatın içine çekerek tam hayatın göbeğinde yaşamalarını sağlamak, onları özellikleriyle kabul etmek, oldukları gibi onlarla ilişkiler kurmak ve onlara değer vermek hepimiz için çok önemli. Bu konuda biz eğitimciler başta olmak üzere bütün hassasiyeti ile beraber herkese özellikle görev düşüyor. yirmi bir Mart'ın bu anlamda bütün Down sendromu çocuklarımız için, gençlerimiz, insanlarımız için önemli bir farkındalık oluşturmasını temenni ediyorum.
İşte hep birlikte gördük. Toplumumuzun engellileri daha yakından tanıması lazım. Ancak peki engelliler toplumu ne kadar tanıyor ve Down sendromlular bizlerden neler bekliyor? Gelin şimdi de Down sendromlu kardeşlerimiz toplumumuzdan neler bekliyor hep birlikte dinleyelim.
En gıcık olduğu şey bende yoktur.
Nasıl anlamadım? Biraz açıklar mısınız lütfen?
Geniş bir dünya olmasını isterim. Yaşamak isterim. Ben evde oturmaktan sıkıldım. Ben, ben bir iş istiyorum.
Evde çılgınlar gibi eğlenmek, Survivor partisi yapmak, mandala partisi yapmak, pijama partisi yapmak ister, isterdim.
Ama burada kamera var.
Ben oy vermek istiyorum dedim.
Oy benim hakkım.
Hakkımızı savunacağız. Dik duracağız. Böyle göstereyim. Böyle dik durup hakkımızı savunacağız. Kimseden korkmuyorum diyeceğiz. Süper bir şey olay.
Sevgili anneler ve babalar, çocuklarınızı yarınlara hazırlarken engelli vatandaşlarımızı da onlara tanıtmayı unutmayın. Bugün başlattığımız bir kampanyayla iki Nisan'da da yine böyle bir programı sizlerle buluşturacağız. Ardından otizmli ve Down sendromlu kardeşlerimizi aynı akranlarıyla buluşturup bir engelsiz festival düzenlemeyi düşünüyoruz. Sizlerden ricamız şimdi yayınlayacağımız çizgi filmi çocuklarınıza mutlaka izletmeniz ve Beyazay'la irtibat kurmanız. Engelli engelsiz daha güzel günlerde buluşabilmek için çocuklarımıza engelli vatandaşları tanıtmamız lazım. Buyurun çizgi filmimizi izleyelim.
Merhaba. Ben de gıdıklanırsam gülerim. Benim de canım yanarsa ağlarım. Ben de oyun oynamayı severim.
Çizgi film izlemeye bayılırım. Ders çalışırken ben de sıkılıyorum. Büyümek için sabırsızlanıyorum. Yaramazlık yapınca bana da kızar annem. Sebze yemeyi ben de pek sevmiyorum. Benim de hayallerim süsler gecelerimi. Ve arkadaşlarım var sizler gibi.
Gördük ki daha gidilecek çok yol, yapılacak çok iş var. Çocuklarınıza izlettiğiniz bu çizgi filmin ardından BEYAZAY Kocaeli Şubesi ile lütfen iletişim kurun ve isminizi mutlaka bizlere yazdırın. Kamu kurum ve kuruluşları bu paylaşımı izledikten sonra Beyazay'la irtibat kursunlar. Engelliler için deneyimlerimizi ve tecrübelerimizi birlikte daha güzel bir hale getirelim. Türkiye, Kocaeli, dünya engelsiz olsun istiyoruz. Kalın sağlıcakla.